Hakan Fidan bir takım gerekçeler ileri sürerek A K P'ye başvurduğu milletvekili adaylığını geri çekiyor. Hakan Fidan adaylığının muhalefet tarafından malzeme yapılacağını, Cumhurbaşkanı ile Başbakanı karşı karşıya getirme girişimlerinde kullanılacağı kaygısıyla adaylıktan vazgeçtiğini ifade etmiştir. Kendisine göre e, kuvvetli de bir esbab-ı mucibi layiha, yani gerekçe icat etmiştir. Bütün özelliklerini ve sıfatlarını Erdoğan sayesinde kazanan bir bürokratın ondan onay almadan böyle bir girişimde bulunması düşündürücüdür. Nitekim Erdoğan onu göreve ben getirdim, müsaade edilmiyorsa orada kalması ve ayrılmaması gerekirdi diyerek bu yöndeki sitemini de, daha doğrusu tehdidini de dile getirmiştir. Hakan Fidan'ı Erdoğan için vazgeçilmez kılan acaba nedir? Gerçeğin Hakan Fidan'ın söylediği gibi olmadığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sır küpünün kendisine danışmadan böyle bir karar vermesinin kendisi açısından ciddi bir risk olarak gördüğü ve bu nedenle görevden ayrılmasına karşı çıktığı açıktır. Belki de devlete karşı suç işleme sürecine dönen çözüm süreciyle ilgili Fidan'ın elinde Erdoğan'a ait kanıt, belge, bilgi, görüntü, ses kayıtları olduğu ve dolayısıyla güç durumda Erdoğan kaldığında bunları kullanılabileceği gibi bir duygu Hakan Fidan'ın ne olursa olsun e, görevinde tutulması ve kaderinin Erdoğan'ın iki dudağının arasında bulunmasını Cumhurbaşkanı öyle istemiştir, öyle öngörmüştür. Cumhurbaşkanı Erdoğan Hakan Fidan ile görüşüyor ve uzlaşıyor. Davutoğlu ise etkisiz eleman olarak partisinden Ankara ikinci bölgeden birinci sıra adayı olan, ki bizim de aynı bölgede karşımıza inşallah çıkardı ama Allah çıkartmadı. İyi de oldu herhalde kendisi için. Ee, ikinci bölge birinci sıra adayı olan Hakan Fidan'ın siyasetten çekilme kararının gereğini derhal Davutoğlu yerine getiriyor. Gelinen aşamada kimin milletvekili adayı olup olmaması lazım geldiğine de partiler ya da siyasi partiler kanunu değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karar verdiği ortaya çıkmıştır.